Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin on yaşlarındayken amcası Ebu Talip'le beraber çıktıkları bir Şam yolculuğu vardır. Bu yolculukta Buhayra isimli bir rahiple karşılaştıklarına dair siret kitaplarımızda bilgiler vardır. Çokça zikredilir. Buhayra isimli rahiple karşılaştı, o şöyle bilgi verdi. Bu bilgi genel hatlarıyla doğrudur. Ama dini bir ibadeti, bir itikadı doğrulayacak nitelikte köklü ve gerekli bir bilgi değildir. Böyle bir gezi olduğu doğru, böyle bir şahısla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in karşılaştığı doğru. Ama birileri bunu abartarak sanki Buhayra'dan çok bir şeyler öğrenmiş gibi bir mesaj vermeye çalışırlarsa bu yanlıştır. Çünkü bu rivayetin bir bölümünde sıkıntı var. Yani bir Buhari'deki hadis düzeyinde bize sağlam ulaşmış bir bilgi değil. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.